Slot Kamil kanalından hepinize selam canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus Super Scatter'a geldik. Dedemizin yanına geldik. 70 binlikte güzel sağlam bir kasayla geldik. Ben betimi ayarladım. 15 binlik Süper Spin satın alımıyla gönder gelsin diyeceğim. Hatta şöyle şuradan hemen sizi daha fazla bekletmeden satın alımı yaptım. Kendime bol şans diledim. Sizlere iyi seyirler olsun. Umarım bugünü 13 Mayıs Salı gününü, haftanın ikinci gününü bol kazançlı bir şekilde gönlümüzce sağlam bir vurgunla kapatır yolumuza devam ederiz diye düşünüyorum. 22 çarpanla da startı verdik bu arada. Güzel bir giriş oldu. Hadi bakayım oğlum. Hadi benim aslanım. Morları indir. Yap bir çarpan buraya. Çok güzel patladı. Bir çarpan atmadın oraya. Bir çarpan eksikti. Her şey tamamdı. Güzel. 10 spin var da 42 çarpan 50 15 yapma. Kaçan çarpanlar çok ciddi çarpanlar, büyük çarpanlar. Bunları toplamamız lazım. Yüzük var mı? Adamsın. Çarpan hazır. Devam eder mi? Güzel. Güzel. Dostlar bu arada sorun sıkıntı yaşamadan oynadığım yerleri yorumlar kısmının en tepesinde bir link bırakarak sabitliyorum. Bir alt satırında parantez içerisinde bu videoda girdiğim yerden bahsediyorum. Sizler için free spin etkinliği, kod etkinliği yaptık. Orada detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Her şey yorumlar kısmındaki sabit linkte mevcut. Güzel 74 çarpanımız var. Ben oynarken bonuslu olan yerlere dikkat etmiyorum. Benim için önemli olan tek şey yatırımı, çekimi hızlı olması, anlık olması, erken şekilde yansıtmaları. Ben en çok buna dikkat ediyorum. Hadi bakayım tekrardan aynı şekilde aynı betten beti bozmadan ne aşağı ne yukarı aynı bet devam. Klasik bizim en çok oynadığımız, en çok satın aldığımız bet 30 bet ayarlayıp 15 binlik süper spin alımı. Bolca vakit geçiriyoruz bu bette. Karşılığında da güzel şekilde kombolara şahit oluyoruz. Hadi oğlum, hadi aslanım. Yüzümüzü kara çıkarma. Devam, devam. Çarpan gelsin. İndir gelsin oğlum. Ver gelsin, yeter artık. Mor gelsin. Devamı zor gibi de. Çarpan düşük kaldı bu sefer bu tur.
Güzel lan. Mavi de gelse iş yapardı ama mavi eksik kaldı. Bu turda umduğumuzu bulamadık desek yanlış olmaz. Pek de istediğim gibi bir sonuç alamadık ama aynı şekilde devam edeceğiz. 15.000 gönder gelsin. Süper Scatter bir 3000 küsür var burada. Ödeme 3090. Gates of Olympus'ta DD'de en önemli şey istikrarı bozmamak abi. İstikrarlı bir şekilde sağlam bir kasayla geldiyseniz, DD'de uzunca bir vakit geçirirseniz ben mutlaka karşılık alınacağını düşünüyorum. En azından benim tecrübelerim, şimdiye kadar geçirdiğim vakit, oynadığımız oyun, kendimce yaptığım bir analiz var. Kendi yorumum. İlla ki uzun bir vakit geçirirseniz, yani kendim en azından ben uzun bir vakit geçirirsem DD'de kasayı idame ettirebilirsem eritmeden sonucunu, karşılığını alabiliyorum. Bir yüzük var mı? Adamsın lan. Güzel. 50 çarpan lokum gibi oldu oraya. Mis gibi oldu. Yüzükler muhteşemsin ya. Çarpan da hazır gelmiş adamsın. Bu arada ya benim adımı kullanarak, benim kanalımı kullanarak videolarımı çalanlar var. Videolarım çalınmasın diye sağ üst tarafa kanalın logosunu koyuyorum. Ona rağmen videolarımızı çalanlar var. Slot Kamil'den başka bir kanalım yok dostlar. Bilginiz olsun. Aynı vetten devam ediyoruz. Gönder gelsin, ver gelsin. Hadi bakayım. Güzel. Mor var mı lan? Ah be oğlum. Ah be aslanım. Allah. Verdin 45 çarpanı, patlat. Patlat oğlum. Mor gelsin. Adamsın. Bir de kadeh gelse. Oo, kadeh eksik kaldı. 55 çarpanı oturduk. Fena değil, güzel.
Güzel. Devam mavi. Yap oğlum be. Yap be.
Olympus. Legacy.
Güzel. 186 katı. Lan at lan at lan at lan. Daha güzel bir ödeme bekliyordum.
Ascend. Mighty power.
77, 107 çarpanımız var ama 22.000 kasa var. Ödeme var. Çarpana göre düşük kaldı. 15.000'den devam. Aynısından devam ediyoruz. Hadi oğlum, hadi bakayım. Hadi. Hadi lan. Patlat gelsin artık. Gönder gelsin artık.
Olympus.
Taşlar patladı zannettim. Öyle bir taşları gönderdi ki. Aklımı aldı benim. Kum saatleri. Yapma ama. Yapma. Orada patlaması lazım kum saatlerinin. Kırmızı atarsın. 50 çarpan geldi lan. Kırmızı atmadı, 50 çarpan attı. Güzel. Oy. Bir de kupa gelse. Yok mu lan bir şeyler? Çarpan. İnmedi. Gelmedi. Olmadı orası. Mavi. Mor geldi, beraber geldik. Çarpan alayım. Adamsın. Kaldırdı kolunu. Gözünü seveyim senin lan. Güzel oldu. Kadeh. Attın. Şimdi bir çarpan. Hoppa. Yapma be oğlum. Yapma be aslanım. Canını yerim senin. Yapma, oraya atman lazımdı. 15.000 devam. Süper scatter geldi. Devam devam devam. Hadi oğlum. Zorluyoruz. Fark ettiyseniz tam öldürmüyor ama vermediği yerde de şöyle kasanın yarısı falan eriyor. Olsun, önemli değil. Aynı betten devam. Alacağız. Dedeyi zorlayacağız. Uf.
Tuttum nefesimi. Devam et lan. Devam et. Erken geldi ama güzel. Erken geldi, nefesimi tuttum. 500 çarpan attı. Erken geldin, o güzel oldu. Yoksa yetersiz. Combo yetersizdi. Oy. Hadi oğlum. <clears throat> Yapma. Oy. Oğlum yapma lan. Neler oldu? 500'ün arkasına 100 geldi. Hadi. Lan kombolar küçük patlıyor oğlum. Küçük patlıyor kombolar. Sağlam bir combo lazım. Devam. Devam. At bir şeyler lan. Kupa gelsin. Kupa gelsin. Ay 2, 4, 6, 7 kupa tekte. Kupa tekte. Oğlum teker teker patlıyor. Devam eden komboya ihtiyacımız vardı. <coughs> Semboller teker teker patlıyor ya. Hiç iyi olmuyor bu. Güzel. Devam et. Bir tane daha, bir tur daha. Bir tur daha lan. Allah be. 609 çarpan var. 81 bini yazdık kasaya. Yani 609 çarpanın hakkı 80 bin mi? Daha fazlası lazım. Daha fazlasını bekliyordum. 609 çarpan. Gözünü seveyim senin ya. Büyük ikramiye kaçtı. Bir tur arttırdım. Neden? 500 çarpanı 100 çarpanı arka arkaya düşürdük. Bir sinyal gönderdi oyun bize. Biz de beti yükselttik. Hadi. Yapma be oğlum lan. İçimde kaldı 609 çarpana nasıl 80 bin ödersin? Zink diye 500 çarpan attı. Arkasına bir 100 oturdu. Güzel oldu. Ödeme bir tık düşük kaldı ama olsun, güzel. Canı sağ olsun. Yine de güzel bir şekilde kâra geçtik. Müdahale boş. Patlat buraya işte. 10 çarpan geldi, yeterli değil ki. Ne yapalım 10 çarpanı? Gözünü seveyim senin ya. Oğlum az önce güzel güzel patlattın. Burada niye böyle yaptın ya?
Burada niye böyle yaptın ya? Arttıracağım. Yine arttıracağım. 90'a çıkardım beti. 14.000 öderse başladığımız kasaya geleceğiz.
Legacy.
Güzel. Çok güzel. Kum saati gelse arkasına. Abo! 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 Tüm ekran kum saatiydi. Bir çarpan atmadın. Oraya nasıl çarpan düşmez be. Oraya nasıl çarpan düşmez lan.
Ascend.
Lan 2250 katı falandı. Yapma be. Yapma oğlum lan. Kursağımızda bıraktın ya. Dehşet bir combo vardı orada. Tumble fenaydı.
Mighty power. Olympus.
Nasıl kaçırdık orayı lan? Nasıl kaçırdık lan? 10 çarpan atsa 50-60 bin ödeyeceğiz. 25 çarpan var ekranda. Devam. Yüzük. Adamsın. Daha çarpan 12.
Legacy.
Fena değil. Fena değil, güzel. Son 5 tur var. Burada bu turda kombolar fena geliyor. Güzel bir yere çarpan atması lazım sadece.
Ascend.
Tek eksiğimiz o kaldı. 50 çarpanı verseydin keşke.
Mighty power.
Uy! 100 çarpan bir kez daha geldi, adamsın. Daha kaç spin var? 3 spin var. Hadi. Hadi oğlum, son 2. Yap bir şeyler. Çarpan güzel. İşte buraya bir tane çarpan iş bitti, adamsın.
Olympus.
Bir çarpanla iş bitti demiştim, adamsın. Süpersin. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. 177 çarpanlı 50 bini tek spinde aldık. Adamsın. Son turda boş geçtin, canı sağ olsun. 146 bine geldi kasa. Güzel bir karla, güzel bir kazançla günü noktalayabiliriz. Daha fazla devam etmenin, risk almanın hiçbir mantığı, manası yok, kalmadı. Noktayı koyuyorum burada. Bu videoda oynadığım yeri sizler için yorumlarda sabitliyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, beni takipte kalın.